Hakan'ın paçası tutuşmuştur bile.
Bir yerde ümit biter, solar laleler, güller. Aşk yalan, inan bana, perişan hep gönüller. Ayrılmalıyız artık, gitmeliyim bu yerden. Saadet diliyorum sana beyaz güllerden. Ayrılmalıyız artık, gitmeliyim bu yerden. Saadet diliyorum sana beyaz güllerden.
Reşat'ın gazinosunda yeni bir şarkıcı varmış.
Hı hı, duydum, müthişmiş.
Tam aradığım gibiymiş, yazık kaçırdık.
Kovalarsan yakalarsın patron. Senin elinden kaçmaz.
Taptım sana, çok sevdim, hep böyle kalacağım. Senin mutluluğuna uzaktan bakacağım. Ayrılmalıyız artık, gitmeliyim bu yerden. Saadet diliyorum sana beyaz günlerden. Ayrılmalıyız artık, gitmeliyim bu yerden. Saadet diliyorum sana beyaz günlerden. Yorgunum, korkuyorum, bir bilinmez yerdeyim. Sen de bile sensizim, bilmiyorum neredeyim. Ayrılmalıyız artık, gitmeliyim bu yerden. Saadet diliyorum sana beyaz günlerden. Ayrılmalıyız artık, gitmeliyim bu yerden.
Saadet diliyorum sana beyaz günlerden, sana beyaz günlerden, sana beyaz günlerden, sana beyaz günlerden.
Baksana yavrum.
Buyurun efendim.
Şu kartı Gülay Hanım'a ver.
Peki efendim.
Ver bakayım. En yükseklere layıksınız, bunu görüşmek için yarın 10'da. <laughs> Seni kandırmak isteyecek.
Kim? Mühim biri mi?
Gazinocu, hepimizin rakibi, mikrobun birisi.
Krallığını korumak için her şeyi yapar.
Ne kralı be?
Büyük mü gazinosu?
Farz et ki büyük, gidecek misin yani?
Bilmem, belki.
Peki ya biz?
Sizinle hiçbir bağım yok.
Evet, mukavelemiz yok ama silah mukaveleden kuvvetlidir.
Çok rica ederim damarıma basmayın. Beni ters bir hareket yapmaya mecbur etmeyin. Sizi ciddiye almıyorum.
Neden?
Kotra'da iş konuşmak garibime gitti de ondan.
Niye geldiniz öyleyse?
Patron gelmemi istemediği için.
Demek söylenenin tersini yapmayı seviyorsunuz.
Sadece emir almayı sevmiyorum.
Aksiliğe bakın, ben de emir vermeyi severim.
Demek ki anlaşamayacağız.
Tam tersi, çok iyi anlaşacağız. Dümeni tut oğlum. Çünkü her emrim iyiliğiniz, her tersliğim yükselmeniz için olacak. Yıldızlık yolunda belki çok kabalıklarıma katlanacaksınız.
Sanki tekliflerinizi kabul etmişim gibi konuşuyorsunuz.
Edeceğinizden eminim de ondan.
Ya size hayır dersem?
Diyemeyeceksiniz.
Niye?
Kendi çıkarınız için de ondan.
Çok şaşırtıcısınız. Sizi anlayamıyorum.
Anlamanıza lüzum yok. Beni dinleyin kafi. Gazinoculuk casusluk gibidir Gülay Hanım. Onun için tenhalarda konuşuyorum sizinle.
Reşat'tan korktuğunuz için mi?
Aksine onlar benden korkar.
Kuzum siz gazinocu musunuz, gangster mi?
Sadece başarıyı seven bir deli. İnsan işinde ya kral olmalı ya da o işi bırakmalı.
Çok harissiniz. İhtiraslı insanları severim.
Ben kendimi tanıttım, şimdi sıra sizde.
Ben bir meçhulüm. Belki çok zenginimdir, belki fakir.
Benimle alay mı ediyorsunuz?
Meraklandırmak istiyorum.
Sebep?
Merak ilginin ilk adımı olduğu için.
Sizin sesinizle zaten ilgiliyim.
Ama gazinonuzda kullanacağınız bir şarkıcı olarak.
Yetmez mi?
Önce benimle ilgilenilmesini isterim. Kim olduğum bilinmeden, sadece göründüğüm kadarıyla.
Göründüğünüz kadarıyla nefes kesicisiniz. Erkeklerin ilgisine doymuş olmanız lazım.
Hiç de göründüğü gibi değil, aksine çok açım.
Peki benim gibi haris bir erkekten ne gibi ilgi bekleyebilirsiniz?
Şimdilik ben de bilmiyorum. Zaten şaşkınım. Daha doğrusu hasta. Ruh hastası.
Çok sıhhatli görünüyorsunuz.
4 yıllık bir uykudan uyanmış gibiyim.
Sesiniz güzel. Kendiniz şahanesiniz. Bir gazinocu olarak bunlar bana yeter. Şaşkın ya da uykulu olmanız fark etmez.
Benimle çalışmak için her şeye razısınız demek.
Evet.
Öyleyse bu gece birlikte dolaşalım. Ama beni hafif bir kız sanmıyorsunuz ya.
Sizin sadece sesinizle meşgulüm, yoksa başka bir tarafınızla değil.
Demek bu bir kızla ilk gezmeniz.
Gece hayatını sevmem.
Ya çapkınlığı?
Yükselmek isteyenlerin kadınlara pek vakti olmaz.
Şuna kısacası karıma aşığım deseniz olmaz mı?
Aşkı hiç tanımadım, hatta düşünmedim bile.
Aşk düşünülmez, çarpar.
Öyleyse Tanrı beni korudu diyelim.
Peki ya size aşık olurlarsa?
Başka kapıyı çalmalarını söylerim.
En iyisi büyük laf etmemek. Ben de İstanbul'a gelirken kalbim bomboş kalacak sanıyordum. Ama birden...
Birden ne oldu?
Hiçbir şey. Sarhoşum galiba. Beni merak etme, Melahatlerde oyun var. Sabah uyandırma, çok yorgunum.
Teşekkür ederim karıcığım, beni ne kadar da düşünüyorsun.
Her şeyi daha iyi düşündüm Murat. Ayrılık kararımda haklıymışım. İstanbul ölü ruhuma can verdi. Bugün damarlarımdaki kanın tekrar ısındığını hissettim. Sen iyi insansın, bulunmaz insansın Murat. Belki başkaları için ideal bir koca. Ama dünyalarımız ayrı Murat. Hele bugün, gözlerim açıldıktan sonra yıllarca beklesek, gene de mutlu olamayacağımızı anladım. Zaman hiçbir şey değiştirmeyecek. Bize vakit kaybettirmekten başka. Ben İzmir'e dönmeden beni İstanbul'da aramayacağını biliyorum. Gururun peşimde bir polis hafiyesi gibi dolaşmana maniyim. Parlak zekandan da bu işin sonu geldiğini anlamasını dilerim. Sevgiler.